Selamlar gençler, yeni bir Unicorn Roleplay videosuna hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk canım.
En son biliyorsunuz ki Donald Trump'ı kıyılamıştık abi. Sniper'la headshot alnının çatından vurmuştuk. Şu anda Sayın Mathev'in değerli konuk olduğu bir arkadaşı bizi mekana çağırdı. Bir pavyon tarzı güzel bir mekan. Şu anda aktif değil ama bizim için karı kızlar marı kızlar dans ediyor. Garsonumuz falan filan fıstıklar.
Merhabalar Serdar Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Allah bize nasıl olalım, gördüğün gibi en sonki olanlardan haberim var zaten.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Hı hı. Mate Bey'in özel ricası üzerine bugün klubumuzu sizler için kapattık. Olayları da biliyorum. Sizlere hizmet için buradayız efendim.
Harikasın kardeşim ya.
Güzel, herhangi problem falan yok değil mi?
Problemin olacağını zannetmiyorum.
Yani çünkü yaptığımız iş çok riskliydi. Biz bu riski göz önünde bulundurduk ama ben Matev'in benim çevremden ayrılacağını pek düşünmüyordum. Yani evet, neyse artık hayırlısı bakalım.
Mate birazcık öyledir.
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok değil mi kardeşim?
Telefonum çalıyor. Müsaade ediyorsan şu telefonumu açayım bir.
<laughs>
Telefon.
Kim arıyorsun amına?
Hey homie, ne haber? İyidir kardeşim, senden? Keyfim paşada yok dostum. Vay, Matev bu Matev. En sondaki olaylardan sonra ne yaptın? Sağlam mısın? Bir arkadaşının mekanındayım adamım. Ortam fena yazdık. Leon yazıp yaslanalım şuraya.
Güzel dostum. Sana bir haberim var.
Nedir o güzel haberin bakayım?
Ben İtalya'dayım, lanet Amerika'dan kaçtım.
Ne? Oğlum İtalya'ya niye kaçtı bu pezevenk bizden habersiz?
Konuşursam çok ağır konuşurum.
Yüksek ihtimalle telefonlar dinleniyor. Keyfi bırak ve kaçmaya bak dostum.
Bana şu an mı haber veriyorsun oğlum? Parayı alınca direkt kaçtın mı?
Bak polisler peşimizdedir.
Allah kahretsin. Tamam adamım.
Evet dostum, sana haber edecektim. Muhbiri polis almış, lanet olsun.
Tamam adamım, buradan çıktığımda mekandan ayrılır ayrılmaz havalimanında olacağım.
Tamamdır, seni bekliyor olacağım kardeşim.
Tamam adamım, kendine iyi bak dedik. Hey dostum.
Serdar Bey, bir ricanız var mı?
Vallahi arkadaşlardan bir tanesini benimle arkaya gönderirseniz çok sevinirim.
Size bir viski ikram edelim hemen.
Tabi tabi. Daha vaktimiz bol ne de olsa.
Bir iki adet viski alalım. Elena kıvırt kızım benim hadi.
Çok sevinirim hanımefendi.
Serdar Bey, dilerseniz arka taraflarımız da var.
Evet, az önce sana onu söyledim ama anlamadın galiba müzik sesinden.
Aa, çok fazla müzik sesi var biliyor musun?
Evet, neyse.
Günlerdir buralardayız.
Viskimizi içtikten sonra hallederiz ya, sıkıntı yok.
Ben 2 dakika telefon görüşmesi yapıp hemen geliyorum.
Tamam. Nereden öğrendin bu yetenekleri ha? Lanet kadın. Vay. Öyle buyurun efendim. Teşekkür ederim garson arkadaş.
Serdar Bey, Mate Bey'den bir mesajınız var.
Nedir?
Hava alanına gitmenizi hiç daha burada takılalım ya, gitmeyin.
Az önce konuştuk ama öyle bir dilekte mi, istekte mi bulundu şu an?
Hı hı.
İşler ciddi olabilir. O zaman ben yavaştan kaçayım.
Yok ya. Hemen kaçacak mısınız Serdar Bey?
İşler ciddi dostum. Öyle basit iş değildi yani.
Gidiyorsunuz.
O silahın kaç kilo olduğundan haberin var mı? Bu güzel dansınızı sahnede yapmaya devam edebilirsiniz.
Serdar Bey, getireyim arabanıza.
Teşekkür ederim dostum.
Hadi.
Dur bir dakika ya, o çocuğa da öyle bırakılmaz, öyle para verelim. Al bakayım güzel kardeşim. Bunu kendine açlık yap, içemedim ama bir dahaki sefere içeriz herhalde. Bu da bu güzel dansınız içindi. Dışarı çıktık abi. Ananı sikeyim. Siren sesleri mi geliyor? İnşallah buraya gelmiyorlardır dostum.
Polislerin falan ileride.
Dostum çık çık çık. Çık.
Abi çık çık, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ama Matev uyardı bizi değil mi? Mekanda hala viski içiyoruz anasını satayım. Adam uyardı bizi. Of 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 of. Ulan perişan saldırıyorlar hayvan itler, hayvan herifler. Çok feci, ananı satayım oğlum, bu kadar arabaya ne gerek var lan? Ananı satayım, ananı Ah.
Kaldır ellerini. Hey lanet oğlum, yat yere.
Ah. Tamam tamam tamam, sakin sakin, sizdeyim şu an, sakin olun.
Sen kurtulabileceğini mi sandın he?
Kelepçeyi taktılar gençler.
O yanındaki kahrolası zenciyi de Interpol nedir sen bilmiyor musun he?
Bulursanız öldürürsünüz.
Kahrolası Avrupa'ya kaçarak kurtulabileceğini mi sanıyor? Nerede Riot? Bindirin şunu Riot'a.
Başımı çok kötü vurdum, hastaneye götürmeyecek misiniz?
Apartmanda direkt tedavi görürsünüz. Şimdi sorguya gidiyoruz. Yolun dar ağacı olabilir.
Abi Allah kahretsin. Kelepçe işareti falan duruyor neyim takımızda ya. Sıçtığımızın resmidir gençler. <laughs> Nereye götürüyorsunuz beni? Nereye götürüyorsunuz beni diyorum.
Departmana.
İyi, en azından Türk polisi gibi değiller. Cevap falan veriyorlar yani sorunca. İfade alırlar. Alarlar. Alırlar. Daha sonrasında bir yıllık hapse falan gireriz.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Tutun şunu kolundan.
Tamam tamam, tutmanıza gerek yok. Yürüyebiliyorum kendim.
Gel bizimle. Gel bizimle. Takip et.
Allah Allah. Ay senin Ratev yapacağın işe sokayım ya kardeşim ya.
Kapıyı aç Sergey.
Senin yüzünden şu kadar polis peşimizde.
Kapıyı açsana, ne bakıp duruyorsun?
Bağırma lan milletin içinde!
Geç.
Eyvallah.
Hızlı yürü hızlı, yoksa enseni yiyeceksin şimdi jopu.
3 kişi de yedirdiniz ya. Bu kadar kişiye gerek var mıydı ki? Öyle açık hava falan yok mu? Burada mı yatacağım ben?
Şimdi seni sorguya çekeceğim.
Ha tamam o zaman. Şöyle geçeyim mi duvara? Burada mı açılıyor sorguyu?
Sergey, arkadaki kapının orada bekle. Ara üstüne adamın.
Uzimiz vardı gençler ya. Allah yandık. Bunun radarı da bu arada yeni arayüz falan gelmiş. Unicorn'da çok beğendim abi. FPS falan da arttırdı bu arada bu ayarlar. Satayım.
Şimdi var mı üstünde bir şey? Yarım saattir elleşiyorsun adamı.
Ya kardeşim gel de sen ara beni, elleşip duruyor benimle ya.
Sergey hızlı ol.
Yok işte bir şey, Allah Allah. Sizin işler de zor herhalde ya.
Evet, Amerikan başkanına suikast adamları, suikast eden adamları falan alıyoruz işte ülkemizin başkanına.
Ha ne oldu, öldü mü ya Trump? İnşallah ölmemiştir ha.
Öldü.
Öldü mü? Tüh ya
Ülke erken seçime gitti. Senin yüzünden.
bizim ceza da arttı diyor ne? Ne verirler bana? 2 yıl 2 yıl falan yatarım herhalde burada.
Evet.
Pek ceza yemiyoruz diye biliyorum ama.
Jüri idamını onaylamadı. Ömür boyu hapis cezasına çarptırdı.
Oha! İdam nedir ya? Hayvan mısınız oğlum siz? İdam, bak çok özür diliyorum benim başım da yani idam nedir yani?
Jüri idamını onaylamadı dedi, değil mi?
Tamam mı? Yani o seçenek bile fazla.
Onaylamadı.
İdam ne yani? Onu hak etmedik ya, biz paramızı aldık.
Kahrolası adam başkanı suikast yaptı. Şimdi bak kafana jop indirim. Ben o başkanı seviyordum.
Tamam.
Son iş Matev'le telefonla görüştün mü?
İşte dediğim gibi işte görüştük herhalde ya. Böyle bir hal hatır sormak için konuşmuştum.
Kim başkanı vurmak istedi? Rusya mı kim?
Vallahi artık onları Matev'e saklayın o sorularınızı. Çünkü benim herhangi bir bilgim yok. Matev'le konuş. Belki de hep istemiştir abi. Ya bilgim yok dediğim gibi. Bir Matev'le konuşun isterseniz siz o konuları. Yakalarsanız konuşun bir.
Anladım. Karl, telefon dosyalarını al getir. Bunlar dava dosyaları. Onlar da arkadaki bak dolapların içinde olmalı. Üstüne atmış şu dolabın.
Ben dediğim gibi ben bildiklerimi sizlere aktardım hocam. İsterseniz beni böyle bir rahat bırakın artık. Hapse mi atıyorsunuz? Nereye götürüyorsanız gideyim ben.
Vay sen yalancı, vay vay vay. Sana İtalya'dayım demiş.
Için konuştuk diye. Ne demiş? İtalya'dayım mı demiş?
İtalya'dayım demiş sana.
Allah Allah.
Sen de beni karşıladın Havalimanında?
Ben diskodaydım. Diskoda duymadım. Karı kız böyle dans ediyorduk. Böyle şöyle oynarken duymamışım.
Ben yalancı.
Böyle dans. Ah! Dans ediyorduk kardeşim, dans ediyorduk, anlamıyor musun?
Ama demişsin havalimanında beni karşıla falan.
Havalimanı falan. O Çin dedim işte. Çin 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 dedim.
Kendi tut bunu, müebbet hapis cezasını doldur, gönder.
Ben Çin anlamışım, ne bileyim. Ya ne müebbeti kardeşim ya?
Ömrünün sonuna kadar yat.
Ah, hem buna sen mi karar veriyorsun?
Sırtırın bunu.
Savcı yok mu? Ne yok? Avukat yok mu bu şehirde?
Kararın zaten mahkeme tarafından verildi. Jüri onay. Benim tek görevim seni hapse atmak.
Hocam anlatıyorum diyorum bak.
Suikast yaptın.
Dans ediyorduk. Dans dans böyle dans ediyorduk.
Allah bak bir de bak.
Tamam. Hadi bakayım. IC yapış YouTuber girdi IC hapise YouTuber olarak. IC hapisteyiz abicim. Ay anasını arvadını. Arkadaşlar videomuzu beğenenler kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.